Evet arkadaşlar, gene market bölümü, market oyunu oynuyoruz. Market similatör yani bu. Biri bitirdik, ikiye geçtik. Yorumlara yazmıyorsunuz kaç bölüm olduğunu. O yüzden sinirliyim. Şaka lan şaka. Siz yokken bayağı bir şey yaptım ben. Bakın bayağı, bak bak. Burada bayağı bir malzeme vardı. Hepsi doluydu. Bir dahaki videoda oyunun ismini söyleyeceğim. Evet oğlum. Videoyu başlatmadım. Dur ya. Yere geldim arkadaşlar. Ya bu ne oldu ya? Bakın siz görmediniz ama daha videoyu başlatmadan önce yine reklam çıktı. O yüzden ben de reklamlarını tamam. Oha abim. Ablam yirmi yedi dolar ne? Allah sen zengin çıktın ya. Al şunu. Git. Git. Allah aşkına git. yirmi üç dolar doksan yedi sent. Ya videolarım hiç izlenmiyor arkadaşlar. Niye böyle yapıyorsunuz? Bak böyle direkt size bir reklam mı çıktı? İnternetsiz oyunda. O oyunun ta ben diye, diye söyleyeceksiniz yani. Konuşamadım sinirden. Yine. Hadi hadi geç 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 geç. yirmi dolar veriyorum adamı. Adam diyorum ha. Bu ne oğlum? Herkes gelip gidiyor. Ya ben suların kilidini neden açamadım? Acaba kaç seviye olunca açılır? Ee, yirmi beş doksan sekiz sent. Ya çıkma çıkma ya. Arkadaşlar bana neden videoyu durduruyorsanız derseniz de reklamlar çıkıyor. Sizi meşgul etmesin diye kapatıp geliyorum. O yüzden hiç bakmayın. Yani bir şey demeyin. Ben sizin için yapıyorum. Kanal bayağı küçük benim. Bir, ya sadece hedefim elli, elli. Hedefim elli olduktan sonra başka bir hedef yapacağım. Ya oğlum. Arkadaşlar bakın bu oyunu internetsiz oynayacaksınız. Bak. Kapat şu interneti. Ederim ağzına, bu ne? Şimdi reklam gelmezse bir daha reklam gelecek. Bundan yüzde yüz emin olun. Arkadaşlar videolar harbi bayağı güzel ama siz beğenmiyorsunuz. Ya hiç yorum da yok. Sadece bir şarkı var. Ona bayağı izlenmiş. Ablam dur seni bekletmeyeyim ben.
Ha. Evet arkadaşlar geri geldim. Bir küfür ettim var ya, üf, duymanız lazımdı. Oh, wow. otuz üç. O zaman o kadar malzeme varken niye çok az alıyorsunuz ha? Evet arkadaşlar geri geldim. Ben bu reklamın ta ne yapayım? Para ödeme. Hmm. O kadar kaç param var benim? Wow.
Sen benim paramı harcadın.
Wow. Evet, Beren'in de videosu var. Beren'in kanalı da sabitleyeceğim arkadaşlar. Bakın. Abone olun çocuğa. Neyse benim kanalım.
yirmi, otuz altı abonem varken yirmi altı, yirmi dört aboneye düştü.
Çok gıcık videolar paylaşıyorsun.
Hani hiç. Hayır. Ee, hani
Şimdi Beren susar mısın? Geri geldim arkadaşlar. Şimdi bakalım sular açıldı mı ya? Oğlum niye açılmıyorsunuz lan?
seninle beraber oynayabiliyoruz mu?
Keşke olsa ama. Freddy Fazbear. Hocam bu ne bu ne ne? Arkadaşlar bak. Gitti onu yükledim. Of daha çok malzeme var. Oğlum bunların hepsini harcasak var ya. Ben zengin olurum zengin. Zengin zengin. Oğlum şu alan. Aa bu mu var? Ama ben bunu çöpe atacaktım. Vallahi son anda fark ettim ha. Ablam bekle iki dakika. Oyunun ismini de vereceğim. Ablam bak o kadar malzeme varken niye bir şey alıyorsun ya? İkini yeni kaçtı. Oo abim helal sana. Oğlum ne yapıyorsun lan? Neyse vereceğim. Yine. He? Lan ikizler. Aa! İkizler. Aa!
Ne oldu?
İkiz var lan.
Bakayım.
Aa!
Hı. Ha!
Lan Beren sen niye videomu kesiyorsun?
Kesmiyorum, yanında olacağım. Oh.
Money parama bak.
Paranı gördüm zaten, o yüzden oy dedim.
Benim burada yirmi dolar var. Ben niye yirmi dolara basmıyorum lan? Malım ben çünkü.
yirmi yirmi altı yap daha iyi.
Vay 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 vay.
Oo, oo. Parmaklarım var ya, görmeniz lazım. Ateş çıkıyor.
Kesin arkadaşlar. Şaka şaka var ya.
Vallahi aslında bu arada.
Şaka şaka. Dört
Ablam, oo, sen çok hızlısın oo. Lan ne diyorsun oğlum? İnsan ayıptır. Bak şuna hep itiraz ediyorlar. Hiç kimse ekmek almıyor ya.
on dokuz doksan bir. on dokuz doksan bir.
Ne ben, sen benimle dalga geçmek? Böyle paranı sayısın.
Bir yanlış anlamayın.
Şimdi bir şey diyeceğim. Biz kart veriyoruz da markette birinde falan. Normal marketlerde kartımızı uzatıyoruz ya. Mesela kart oldu, direkt çıkışa gitti. He, o zaman nane yedik. He, ne yapacağız?
Ağzınızı sıçayım.
Ben niye küfür ediyorum videomda?
Şaka yaptım.
Senin şakanı. John Price mi dedi az önce?
Ne?
John Price dedi. Call of Duty bilenler iyi bilir. Call of Duty. Di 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 di. Ghost editlerim var. Hiç kimse bakmıyor arkadaşlar. <laughs> Üzülürüz.
Ben hepsine like attım.
Neden sen atıyorsun?
Kardeşim bir dakika. Kardeşime yüz kişi.
Oğlum hiç kimse...
Kardeşime bir dakika. Kardeşime o yüz kişi takipteyse birisi benim. elli kişi takipteyse birisi benim. Bir kişi takipteyse o benim.
Ne yapayım? Aa, sen niye benim videomda konuşuyorsun lan? Kafam acıdı.
Çünkü benim ağzım.
Kafam. Aa. Oğlum döverim. Ya param gitti ya. <laughs> Param gitti abi. Hadi hadi iyi geceler, iyi geceler. Baba.
Köpekler uykusuz yapmış. İyi geceler pirinci.
Pirinci mi?
Pirinci.
Ne?
Pirinci.
O ne ki?
Pirinci yani insanlara şaka yapan, kanallara kötü şey yapan şeye denir. Hatta bir tane çocuk bir tane
He biliyorum. Sürümcü. P U B G oynayanlar iyi bilir. Hı.
abi şey oldu.
Oğlum yedi yüz lira mı?
Bir tane bir tane pirinci gelmiş diyor ki arkadaşlar ben egzama oldum diyor. Sonrasında fake foto koyuyor.
Allah Allah. Vay senin o.
Bu ara bari teyzem dedik ya.
Yenge.
Lan sus videom da sus sus.
Kapat bir videoyu, durdur yani.
Durduramam.
Durdur bir. Bir şey diyeceğim.
Bak. Lan. Uuu uuu uuu. Ne ne?
Teyzem gülüyordu ki.
Eee?
He arkadaşlar falan demişti. İşte diyorlardı ki ben onları dinliyordum. Egzama egzama falan diyorlar. Egzama. Egzama çok dolaştırdı diyor. O birinci yüzüm.
Eee bak tamam.
Neden?
Git git videomdan git.
Oldu.
Ne yapayım dedi o bana. Neyse. Video çok uzun sürmeyecek. on beş dakika yapacağım. beş dakika sonra kapatacağız. Oğlum ürün kalmamış lan. Ne yeter vallahi bana. İşte deli ben. Arkadaşlar bak. Oğlum zengin olmuşuz. Lan var ya uf uf ma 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 money money money. Oğlum sekiz yüz dokuz dolar ne? Siz biliyor musunuz? Abo bayağı doldu. Hızlıca yapacağım bunu. Ablam geç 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 hızlı hızlı hızlı. Hadi hadi boş ver ya bir kuruşla. Bir sentten ne olacak oğlum? Türklere göre. Uhu. Al abim çok karlı. Beş kuruş da fazla verdim yani beş. Artık ben burayı Türk yapıyorum lan. Türk dükkanı lan bura. Abim zaten malzeme bitti. Daha neyine geliyor? Üf bunlarla hepsine malzeme alırsan ne kadar tutar lan. Şimdi ben hala altı seviyeyim bak. onuncu gündeyim lan. Beş. Good morning class. Bir dakika. Hmm. Bu devirde kızlara güven olmaz. Annelere falan olur. Ha, anne, anneyi seviyorum. Seviyorum, seviyorum. Ya herkes benimle dalga geçer şimdi. Ben hep CapCut videosu yapıyorum.
Şimdi ben ilk şey alayım. Bak harbi diyorsun sen ağzını. Oğlum alma lan paramı alma. Bu reklamı sizden beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Hatta elinizde sinek bile. Aha. Ben interneti açmadım mı? O yüzden. Şimdi tamam, bundan aldık. Anlam clear. Clear dedim malım ben. Şimdi boy diyelim. Bunu hızlandırdık. Gel buraya, gel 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 gel. Direkt bayağı bir malzeme alacağız ha. Çünkü çok paramız var. Please dediğim. Oo, şunlara bak. Lan ne yapıyorum ben? Lan. Bu da hızlı gitmiyor ki. Morning class. What the fuck? Abi abi money money money. Oğlum para çok, al al. Harbiden paramız çok. Ee, alıyorum bunları. Aa, parama bak. Ana şarjı da azalmış. Evet arkadaşlar, videoyu kapatacağım. Video dışında şunların hepsini diyeceğim. Sonra bir dört beş e, yok. iki saat sonra üçü getireceğim. Yani ikinci ikinci bölümü devam ettireceğim. Seri çok da hızlı bitmesin. Seri bir beş gün sürsün ya. Seriyi seviyorum ben. İsteyenlere belki bu seriye geri dönebiliriz. Wow. Open dedim. He. Koy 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 koy. Burada ben bayağı malzeme aldım ha. Gitmeyebiliriz ya. Ya money money. Evet arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Bay bay. Bunları koyup geri geleceğim.